Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle yelek ördüğüm iplerden orta kalınlıkta ip kullandım. 3 numarada şişim var. Şimdi bakın şöyle burgu görünümlü harika ve kolay bir örgü anlatacağım bugün size. Arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde. Şimdi bir örneği için 4 ilmeğe ihtiyacımız var. Burgu olan yeri bir de arası için burgu 3, arada da bir ilmeğim var. Hemen modelime başlamak istiyorum. Ara ara zaten örneği de göreceksiniz. Alt ucuna lastik dilerseniz yaparsanız, istemezseniz de benim gibi başlayabilirsiniz hemen örneğe yapacağınız modele göre. Şimdi ilmeklerimi attıktan sonra bakın hiç örmedim. Hemen arka yüzden modelime başlıyorum. Kenar ilmeğini ördüm. Sonra bir düz, 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Burası arka yüzü. Yine bir düz, 3 ters. Böyle sıramı tamamlıyorum. Ve kenar ilmeğiyle bitirdim. Şimdi ön yüze geldik. Ön yüzde yine kenar ilmeğimden sonra bir tane araş ördüm. 3 tane de ilmeğimi düz örüyorum. Yine bir araşa 3 tane ilmeği düz örüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi örgümün 3. sırası arka yüzündeyim. 4 sıradan oluşan bir model bu. Şimdi kenar ilmeğimden sonra yine bakın buradaki düz olan ilmeğimi düz örüyorum. Sonra 3 tane ters olan ilmeğimin 1, 2 tanesini ters ördüm. Üçüncüyü örerken bakın bir şöyle doluyorum ve örüyorum. Yine bir tane ilmeğimi düz ördüm. 1, 2 ilmeği ters örüyorum. Üçüncü ilmeği ters örerken dolayıp örüyorum. Yine devam ediyorum. 2 ters, üçüncü ters örerken şekilde doladım ve sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzü son sırasındayım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ters ördüm. Bakın. Şimdi bu ilmeği şöyle söker gibi yaptım. Yer değiştiriyorum.
Sonra 3 tane ilmeğimi yine düz örüyorum. Yine devam ediyorum. Arada bir tane ters örüyorum. Sonra bu ilmeği şu şekilde ikisini yer değiştiriyorum ve düz örüyorum. Ve üçüncü modeli dilerseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın önce iki ilmeği alıp sonra da bunu daha da kolay öyle ve sıramı tamamlıyorum. Bakın bir örneğim şu an oldu değerli izleyicilerim. Şimdi arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. Bir düz, 3 ters olarak devam ediyorum örneğimi. Bir düz, 3 ters. Aynı birinci sırada başlamış olduğum gibi ön yüze geldik. Ön yüzde de aynı şekilde 3 düz, 1 ters. 3 düz, 1 ters. Ve sıramı tamamladım. Arka yüzde 3. sırasındayım. Kenar ilmeğimden sonra bir düz ördüm. Burada 3 tane ters olan ilmeğimin 2 tanesini ters örüyorum. Üçüncüyü şöyle 2 doluyorum, bırakıyorum. Yine aynı şekilde bakın bir düz, 2 ilmeğimi ters örüyorum ve üçüncü de doluyorum. Yine bir tane düz örüyorum. 2 ters ve doladım, bıraktım. Şimdi örgümün ön yüzü son sırasındayım. Bir tane ters örüyorum. Şu şekilde iki ilmeği arkadan alıp bu öndeki ilmeği bırakıyorum. Öne geçirdim ve düz olarak örüyorum. Yine arada bir tane ters örüyorum. Bu burgu olan yeri nasıl kolay gelirse o şekilde değiştirebilirsiniz değerli izleyicilerim.
Son olarak da hemen yavaş anlatalım. Bir ters. Bakın bu şöyle de yapabilirsiniz. Bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Bakın burgularım belli olmaya başladı değerli izleyicilerim. Yani uzatmalı burgular gibi. Örgü tabii çoğaldıkça zaten kendini daha da gösterecek. Şöyle pembenin üstüne koyalım. İpiniz kalın olursa daha da bu burgu uzatmalı yeri daha da gösterişli olur. Ben orta kalınlıkta ip kullandım. Umarım örneğim anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Yurt içi, yurt dışı herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Takipte kalın, hoşça kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.